Bugün Ömer'le birlikte ee, Ömer misyon oynuyoruz.
Yat.
Hoş geldin Ömer.
Yat.
Tamam.
Yani G T A beş çekiyoruz. Ben arkaya bineceğim. Ben sürerken konuşamıyorum.
Ömer ne yapıyorsun?
Sen sür.
Ömer ben sürmeyi bilmiyorum.
Of tamam ya.
Tamam hadi süreceğim süreceğim. Biraz biliyorum.
Of sana güvenilmez, sen arkaya geç. Ben konuşamayacağım. Bekle, şu an konuşuyorum. Evet, sıkıntı.
E, sıkıntı.
Heh, şu an havaya kalkan bir konuşacağım. Ee, arkadaşlar ben bunu sürerken hem W A S D hem de e, numara tuşları kullandığımdan dolayı konuşamıyorum.
E, konuşmak sonuna.
Mouse'un tuşu ve iki elimle bırakıyorum.
Okey.
Geldiğimizde atlamak mı istersin, yön, e, indireyim mi helikopteri?
Atlamak. Paraşütüm var.
Tamam, sana atlarsın, ben indireyim o zaman helikopteri.
Niye?
Lazım olabilir.
Doğru. Hatırlıyoruz.
Atla.
Oha! Sesi gittiler gidiyor. Aa, kart düştü. Arkadaşlar biz bu görevi bir kere yapmayı denemiştik.
Hop.
Ölmüştük. O yüzden biraz biliyoruz. Aslında çok az biliyoruz. Bu kart oluyor.
Helikopter kapıma düştü.
Nasıl?
Ha. Neyse sıkıntı yok. Bir, ben izle açtım çünkü görev çok zor.
Ne açtın?
Çünkü e, geçen denememizde tek yemiştik hatırlıyorsan.
Ne açtın?
Yapamadan. Easy'de açtım.
Ha. Bunda, e, Teminki neydi?
Normal.
Ha, biz normal adam. Adamı değiliz. Easy adamız.
Ama no, e, easy daha kolay oluyor Mehmet.
Biliyorum. O yüzden dedim zaten. Daha kolay.
Ama daha diğer adamları öldüreceğiz Mehmet.
Ben bir tane kart çıktı Ömer. Ama diğerlerini de öldürmek lazım.
Aa, aklıma şöyle fikir geldi. Arkadaşlar ben bu görevi bildiğimden dolayı e, gideceğim. Geminin oraya. Sen şeyleri hallet. Zaten map'te gözüküyor. Ben de bu tekneler patlatacağız. Oraya gideyim.
Ömer bir de şeyler al. Hayır hayır hayır. Videodayım. Videodayım olmaz. Videodayım olmaz.
Buraya geldiğimizde direkt ben polis peşimize takılıyormuş.
Ömer.
Tamam.
Tamam. Ömer bir de e, ne dediğimi anladın galiba.
Anladım anladım. Çabuk onu da öldür, hemen tekneyi patlatmaya başlayayım ben, hadi.
Tamam.
Hadi sonuncuyu da öldür.
A W P ile öldüreceğim, çok uzak. Öldü. Ölmedi.
Hadi çabuk.
Öldü. Atakan'ı öldürdüm. Geliyorum Ömer.
Patlattım bir. Patladı iki.
Helal.
Patladı üç. Çabuk gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Ben bunu biraz çözdüm. Hiçbiri e, kaptandan almamış bunları. Farklı bir adamdan almış. Biz de kaptanın intikamını alıyoruz şu an.
Hmm.
Hepsini şimdi patlattık ya, hepsi gelip kaptan alacak bunları tekrardan. Çünkü öyle.
Öyle öyle. Senin öyle canın istedi. Ömer e, patlatıyorum bir tane.
Patlat çabuk, ben de helikopteri halledeceğim. Helikopter şeyin üzerine, geminin üzerine düşerse çok iyi olur. Çünkü tam bir geminin, geminin, geminin üstüne, geminin üstüne düştü.
Ben patlattım gemiyi.
Ha. Hayır hayır, diğer geminin üzerine düştü. Bak diğer gemiye tek gemi kaldı.
Aa.
Burada.
Ömer dört tane tekne kaldı galiba.
Ben bir tane ayıbara geldim. Buradan ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Çok azım kaldı. Ben öldüm. Kafama headshot yedim. Son canımız. Bir daha ölersek görev biter yani. İkimiz aynı anda ölürsek.
Ömer ee, bu kadar bitti. Patlattım hepsini. E, polislerden kaçacağız.
Evet. Kaç. Nasıl kaçıyorsan kaç. Ama yine de kaç. Hadi boğulacaksın. Gidelim. Heh. Bize bu arada sticky bomb ve bomba varmış ya. Yolumuzu kapatmışlar. Bas bas bas.
Kurtuluyoruz.
Aynen.
Eskiden düştüm. Diğer jet ski'ye bineceğim. Böyle bir durum olabilir mi ya? Jet ski'den düştüm ve jet ski'm çok güzel uçtu. Neyse. Kaptan bize bayağı bir jet ski vermiş.
Aynen Ömer. Bir de orada tünel var ya. Oradan geçerken dikkat et.
Hı. Neden?
Ee, A, S, A ve D tuşlarını kullanacaksın.
Ha, anladım. Bu arada normal polisten kurtulmamız lazım da bilerek bizi bir yere götürmeye çalışıyorlar ha. Kanalı takip etmeye devam edelim. Aa tamam. Gel buluşacağız şimdi. Tamam buluşacağız şimdi, bitti. Görev bu kadar mıydı ya?
Bu kadar mı? Mission passed.
Tamam ben de pek fazla R P verdi, iyi.
Aynen iyi. R P de vardı.
Ama görevi kaybedince de para verdi.
Aynen. Reklam yapayım mı? <laughs> Ederiz. Ee, Ömer söyleyeceklerin var mı?
Yok.
Var var.
Ya.
Abone beğeni bir şey falan. Bay bay.